Siz niye sırıtıyorsunuz lan? Benim bu tespihi nerede bulmuştunuz lan siz?
Amirim ben size söylemiştim dün. Bahçede bulduk.
Ha, başını bahçede buldun. Bu ne lan? Ha? Bu ne?
Amirim sizin iki tesbihiniz var. Ben öyle biliyorum. O da sizin.
Ya dingil ya bunlar vallahi gerizekalı. Çok akıllı zannediyorlar kendilerini.
La oğlum ben bunu koltuğun kenarında buldum ya la. Bakmayın oğlum, önünüze kaçmaz o. Tahsin'in tesbihini mi aldınız lan?
Amirimin tesbihini bulmak namus borcumuz oldu.
Alayların sancağı bir, amirimin tespihi iki. Bunlar kayboldu mu çek vur kendini.
Ne diyorsunuz lan siz? Saçma sapan anlatmayın, doğru düzgün anlatın şunu.
Tahsin müdürün odasının önünden geçiyorduk amirim. Kapı açıktı, etrafta da kimse yoktu.
Vallahi fikir Selim'den çıktı amirim.
Ama tespihin imamesinde A harfi olduğunu da Cevdet söyledi.
Baktık oda boş. Girdik içeri. Aldık tespihi.
Pişmanız.
Abi ben bunları hırsızlık büro amirine götüreyim mi?
Yok la yok, yok. Şimdi siz şu tespihi alın, tamam mı? Tahsin'e götürün. Sayın müdürüm deyin. Biz sizin tesbihinizi arakladık, pişmanız, aha da getirdik deyin.
Emredersiniz amirim.
Yalan!